Herkese merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Sıdıka Kantar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı beslenme ve diyete dair yine çok faydasını göreceğiniz bir konu üzerinde konuşacağız. Sağlıklı beslenmek istiyorum ama her şey çok pahalı. Öğrenciyim, diyet yapmam çok zor diyenler için az bütçeyle sağlıklı beslenerek nasıl zayıflayabilirsiniz ve nasıl ekonomik diyet yapabilirsiniz? Merak ediyorsanız, düşünüyorsanız bugün sizlere sağlıklı ve iyi beslenmenin beş ekonomik yolundan bahsedeceğim. Diyet yapmak, sağlıklı beslenmek çoğu zaman daha maliyetli gibi görünüyor olabilir. Ama popüler, pahalı yiyecekler, özel yöntemler olmadan da sağlıklı beslenmek, diyet yapmak mümkündür. Nasıl mı? bir. Markete çok fazla harcamayın. Alışveriş listenizi yapın ve alışveriş listenize sadık kalın. Sağlıklı beslenmenin ilk ve önemli adımlarından biri markette yapacağınız doğru seçimlerdir. Listenizi önceden planlayarak, markette doğru seçimler yaparak ihtiyacınızdan fazla yiyecek almamış olursunuz. Ayrıca markete aç karnına gitmemeye özen gösterin. Abur cubur ve işlenmiş besin değeri düşük yiyecekler reyonundan uzak durarak bütçenizi kaliteli, işlenmemiş ve daha sağlıklı gıdalara ayırabilirsiniz. Sağlıklı ve ekonomik beslenmenin ikinci yolu. Haftalık menü planlayın. Haftanın bir gününü yemeklerinizi planlamaya ayırın. Örneğin haftanın bir iki günü et, tavuk, balık gibi protein kaynaklarını tüketebilirsiniz. Veya o besinlere ulaşamıyorsanız yumurta, peynir, yoğurt gibi besinlerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca burada bitkisel protein kaynağı bakliyatlarımızı da unutmamamız gerekiyor. Hem bitkisel protein kaynağı hem de lif alımı için çok önemlidir. O yüzden mutlaka haftanın iki üç günü kuru bakliyatlara sofranızda yer vermelisiniz. Mercimek, nohut, fasulye gibi. Yine haftanın iki üç günü mevsim sebzelerinden yemekler planlayabilirsiniz. Mevsim meyvelerine de her gün beslenmenizde yer açmayı ihmal etmeyin. Ayrıca evde yemek yapmak, kendimiz pişirmek, içine giren malzemeyi kendimizin belirlemesi, görmesi çok daha önemli, çok daha sağlıklıdır ve dışarıdan yemek yemektense çok daha ucuzdur. üç.
Diyetinizde kesinlikle örneğin avokado, chia, keten tohumu, kara buğday gibi besinleri tüketmek zorunda değilsiniz. Sağlıklı beslenmek, kilo vermek için bu besinleri asla kullanmak zorunda değilsiniz. Fakat imkanınız var ve ben bunları seviyorum hocam, kullanacağım diyorsanız o zaman kullanabilirsiniz. Peki ben size popüler besin ve diyetler yerine geleneksel beslenin desem? Evet, Türk mutfağımız tencere yemekleri, ev yemekleri gibi sebze ve baklagillerden zengin oluşu ile hem daha fazla lif, vitamin ve mineral içeriyor. Tarhana, yoğurt, ev yapımı erişte, kefir, kırmızı ve yeşil mercimek ayrıca diğer bakliyatlara da geleneksel besinler olarak mutlaka sofranızda yer verin. dört. Çöpe atmayın, tasarruflu kullanın. Besinlerin her halini değerlendirmeyi öğrenin. Örneğin ıspanağın yapraklarını yemeğe, köklerini çorba olarak veya yumurtayla birlikte tüketebilirsiniz. Bir gün önceden kalan makarnanızı peynirle birlikte fırınlayabilir veya yoğurtlu makarna olarak tercih edebilirsiniz. Yine bayat ekmeğiniz varsa kızartıp çorbalarınıza veya robottan geçirip köfte harcınıza kullanabilirsiniz. Son olarak artan yemeklerinizi kavanozlayıp buzdolabında saklayıp bir sonraki gün tüketebilirsiniz. Geldik beşinci önerimize. Mevsiminde kurutun, dondurun, saklayın. Mevsiminde yetişen besinlerimiz daha ucuz, daha değerlidir. Mevsiminde salçanızı yapabilirsiniz. Yine mevsiminde bezelyenizi, bamyanızı alıp hızlıca dondurarak saklayabilirsiniz. Eğer imkanınız var ve yapabiliyorsanız evde bazı besinleri kendiniz yetiştirebilirsiniz. Örneğin her mevsimde bulunabilen yeşilliklerden dereotu, maydanoz gibi yeşillikleri bir saksıda kendiniz yetiştirebilirsiniz. Ayrıca sebze ve meyve alışverişlerinizi yerel pazarlardan yapabilirsiniz. Evet, aslında az bütçeyle sağlıklı beslenmenin, kilo vermenin birçok yolu vardır. Bunlar üşenmeden yemeklerinizi planlamak, evde pişirmek, marketten akıllı seçimler yapmaktır. Zayıflamak, sağlıklı beslenmek istiyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız mutlaka bir diyetisyen desteği almalısınız. Sağlıklı beslenmek size daha pahalı geliyor olabilir ki olması gerekmiyor ama abur cubur tüketmek, tıbbi maliyetler ve sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklar daha maliyetlidir, unutmayın. Sağlıklı beslenmeye dair daha fazla ipuçları istiyorsan abone olmadan geçme lütfen.
Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bana ulaşabileceğiniz tüm bağlantıları açıklama kısmına bırakacağım. Hepinizi seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın.